Estağfurullah Onur Bey. Büyüme için portföy arayanlara Go4 diyoruz. Gelin son olarak bir de Go4'ü inceleyelim. Sonrasında izleyicilerimizden gelen soruları hızlıca size aktarıyor olacağım. Go4'e de bakacak olursak varlık dağılımında yine likit var, yerli hisse senedi var, Eurobond var, yurt dışı hisse senedi, serbest, kıymetli maden, tahvil, bono var.
Burada bir öncekinden birazcık daha farkı, bir önceki birazcık daha yabancı ağırlıklıydı. İşte Eurobond ağırlığı daha yüksekti, yurt dışı hisse senedi ağırlığı daha yüksekti. Birazcık daha döviz ağırlıklı, döviz bazlı getiri yaratmaya çalışan bir portföydü. O da riskli portföydü Go3. Go4 birazcık daha yerli hisse senedi ağırlığı yüksek olan bir fon. Burada görüyoruz işte %26 civarında yerli hisse senedi var. Yani bu fonu alan yatırımcı aslında burada da şunu bekliyor. Yerli hisse senetlerinde yukarı doğru gidiş bekliyor ve yabancı hisse senetlerinde de pozitif bir şey bekliyor ama yerli hisse senetlerine dair inancı ve güvenci daha fazla olduğunu değerlendirebiliriz. Birazcık daha volatilitesi fazla bu fonun. Yani geçmiş döneme baktığımızda bir önceki Go3 ve Go4'ü kıyaslarsak geçen sene yurt dışı daha iyi olduğu için Go3'ün daha iyi performans, yani volatilite anlamında daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Bu fon ise hisse senetlerindeki getiriyle beraber %86'lık gayet güçlü bir performans göstermiş. Hem enflasyon üzeri getiriyi sağlamış, hem borsa üzeri getiriyi sağlamış, döviz üzeri getiriyi sağlamış, altın üzeri getiriyi sağlamış. Daha ne yapsın diye söyleyebiliriz. İçeriğine bakarsak da yine aktif yönetildiğini söylemek mümkün. Burada yine belli bir oranda o baz getiriyi sağlamak için para piyasası fonları var. Onun dışında yerli hisse senetleri var. Hatta yerli hisse senetlerinde yine bankacılık hisse senetleri olduğunu görüyoruz. Alarko, Art Bilişim, Koç Holding, Mavi, Sabancı Holding gibi hisse senetleri olduğunu burada söyleyebiliriz. Eurobond fonunu görüyoruz. Yine yabancı teknoloji fonlarını görüyoruz. İşte YAY ve DVT'yi. HDA bu istatistiksel arbitraj fon burada da var. İşte şuradan bir de anlayabiliriz. Aslında seçilen fonlar hep kategorisinde birinci olan fonlar. DVT kategorisinde birinci olan fon. RPP öyle. TTA fonu, altın fonu en çok yatırımcısı olan altın fonlarından bir tanesi. TEB fonu, TEB'in altın fonu güçlü bir şekilde sabit gram altın üzeri getiriyi sağlayabilen bir fon. İşte HDA diyoruz, dördüncü istatistiksel arbitraj hisse senedi fonu, istatistiksel arbitraj hisse senedi fonları arasında birinci. Dolayısıyla burada da şeyi de görüyoruz. Yani fon seçimlerinin de doğru olduğunu görüyoruz ve bunlardan oluşturulan portföyün de performansının kuvvetli olduğunu görüyoruz. O anlamda da bu fonun yatırımcısı risk almayı seven ve uzun vadeli bakan ve uzun vadeli olarak da işte enflasyonun üzerinde getiriyi hedefleyen yatırımcı kitlesine uygun olarak da Go4'ü söyleyebiliriz. Yani bu, dediğim gibi bunların hepsinin bir mixini de yapabilirsiniz. Sorular da var.
Evet. Birazdan onlara da geçiyor olacağız.
Dolayısıyla bunların hepsinin bir şeyini de yapabilirsiniz ama hani kendinize uygun portföyü bu şekilde değerlendirip artık bundan sonrasını portföyünüzüne bırakabilirsiniz. İşte yine kıyaslama ekranında görüyoruz. Hem mevduatın hem BIST 100'ün hem doların hem gram altının hem de enflasyonun üzerinde getiriyi sağlamış gözüküyor Go4. Dolayısıyla uzun vade içinde bu fonu değerlendirmek ve ona göre yatırım yapmak mümkün. Tekrar hatırlatalım. Bu saydığımız 4 portföyde fon sepeti fonu olduğu için herhangi bir 30 Nisan'a kadar giriş yaparsanız herhangi bir stopaj ödemiyorsunuz. Ne zaman çıkarsanız çıkın diye özetleyebilirim.
<laughs> Peki, tüm otonom portföylerin üzerinden geçmiş olduk. Bu arada ben şunu da tekrar hatırlatmak isterim. Ağzınıza sağlık diyeyim öncelikle. Birazdan şimdi sorulara geçiyor olacağız ama onun hemen öncesinde yayının başında izleyicilerimize aktarmıştım. Arkadaşlarım da alt bant geçiyorlar. Eğer aramıza yeni katılan izleyicilerimiz varsa onlar için de tekrar bir açıklama olsun. Gri Finansal Teknoloji AŞ'ye ait Türkiye'nin fon pazarı Foneria, kullanıcılarının ortak, ortaklarının da kullanıcı olduğu bir şirket olma amacıyla fon bulucu platformunda kitle fonlama yatırım turuna çıkıyor. Ön talep aşaması 11 Ocak'ta başladı. Siz de Foneria'ya ortak olmak isterseniz ön talebe katılabilir. %10 bedelsiz pay avantajından faydalanabilirsiniz. Hemen şunu da söyleyeyim. Ön talep bildirmek isteyenler yayınımızın açıklama bölümünde bulunan linke tıklayarak başvurularını yapabilirler. Yine bu link yorumlarda da mevcut diyelim ve